Evet, şu anda eski dişli çok programlı lisenin bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi bahçe ve bina hakkında size artık bir şey ifade etmeye gerek yok. Görüntülerden de göreceksiniz. Kapı kırık. Okul gerçekten güzel bir okul. Geçmişte ben bu okulda da görev yaptım. Dişli Zafer İlkokulu'ydu. Maalesef görüyorsunuz bahçesini. Bahçesi çok harap durumda. Artık söz söylemeye gerek yok. Şu ağaçların bile durumu tehlike arz ediyor. Buradaki en ufak bir kıvılcım bu ağaçlarımızı yok edecek hale getirecek. Bundan da korkuyoruz. Evet, bu güzel okulumuzu bir şekilde temizlememiz lazım diye düşündüm ben. Bir okul müdürü olarak, Dişli İlkokulu müdürü olarak inşallah bu çalışmalara başlayacağız. Tabii bir ilkokuluz. Gücümüz ne derece olur bilemem. Ama eğitim sevdalıları, eğitime katkı verecek hayırseverlerin sayesinde olacak bunlar. Gördüğümüz gibi bu güzel tesisimizi en azından küçük veya gerekecek tamiratlarla canlandırmayı, çevrede en azından bu bahçede oynanan çocukların, öğrencilerimizin oyun oynayabileceği alan haline getirmek istiyoruz. Görüyorsunuz camlar kırılmış. Bu okul bizden önce bu halde. Biz müdürlüğe geçtik. Bizim vicdanımız el vermedi. Bir eğitimci olarak bu kurumda görev yapmış bir öğretmen olarak, bir müdür olarak önce biz başlayalım dedik. Arkası inşallah gelir diyoruz. Görüyorsunuz. Bunun bakımı yapılması lazım, sulanması lazım, etrafının açılması lazım. Biz gerekli mercilerle de bu güzel okulumuzu en azından bir çevreye kazandırma açısından çalışmalara başlayalım istedik. Görüyorsunuz. Ağaçlarımız var, ne güzel dikilmiş ama gördüğünüz gibi hiç budama dahi yapılmamış, etrafı açılmamış, sulaması yok. Görüyorsunuz camları. Okulun etrafı çok harap durumda.
Geçmişte müdürlüğümüz olarak yazışmalar yapılmış ama bakılamıyor diyerekten. Ama biz en azından çevre insanlarına bu konuda duyarlı hale getirmek, öğrencileri bilinçlendirmek, çocukları bilinçlendirmek için bir çalışma başlatacağız. Görüyorsunuz çamları, etrafı görüyorsunuz. Neredeyse her yerde bir hoş olmayan görüntüler var. Bunların temizlenmesi lazım. Ağaçların etrafının açılması lazım. Evet. Bu camların korunması için görüştük. En güzeli dediler. Biz buraya bir demir kepenk yapılırsa daha güvenli hale gelir. Demir kepenk açıldığı zaman da zaten herhangi bir şeyde eğitim faaliyetinde de iş görülür dedik. Onlar da yetkililer de görüştüğümüz insanlar da bu şekilde uygun olacağını söylediler. Evet, görüyorsunuz okulumuzun etrafını. Evet, ne kadar hoş olmayan görüntüler. Evet, oradan duvarda bir yıkılma da var. Ne bileyim, çok büyük bir şey gerekiyor. Görüyorsunuz. Okulun iç durumunu görüyorsunuz. Çok hoş olmayan görüntüler. Ben Bolvadin'deyken bile görüyordum. Bu okulumuzu içim sızlıyordu. Söyledik ama fayda etmedi. İş başa düştü. Biz Dişli'ye geldik. En azından bir Dişlili olarak bir bu işe el atalım istedik. Gördünüz yukarıdan çöpler de atılmış. Hoş olmayan bir görüntü. Evet. Biz bu ağaçları kurtaralım, çevreyi kurtaralım dedik. Görüyorsunuz. İnanın hiç çekmeye şeyimiz yok. Kapılar görüyorsunuz. Kapılar kırılmış. Demir kapı sökülmüş kendi şeyinden. Hiç görüntüler çok pis, hoş olmayan görüntüler. Gördüğünüz gibi bütün hepsi de öyle. Mutlu, hiç tesisat yok. Görüyorsanız hiç tesisatlar da yok. Harap durumda. Görüyorsunuz. Lavabolar zaten yok. Kırılmış, sular zaten kesilmiş. Evet, çok güzel bir ağacımız var burada. O Söğüdümüze de biz geçmişte sular veriyorduk. Biz bu okulda çalışırken ama suyunu da alacak hali kalmamış. Etrafı da açık değil görüyorsunuz. Sadece şurada bir iki kapı var. Sanırım orada öğretmen tuvaleti diye yapılmış. Görüyorsunuz bay baya. Sadece burada bir hoş olmayan görüntü var. İçeri dahi hoş değil. Evet. Aynı görüntü, hoş olmayan görüntü burada da var. Çok harap ve bitap durumda. Anlatmaya da hiç gerek yok. Evet. Şimdi okulumuzun içine geçeceğiz. Evet, okulumuzun dış cepheden de görünüşü bu. Bütün camlar orada olduğu gibi kırılmış. Biz kilitlerini dahi kırmışlar. Deponun kilitlerini biz şey yaptık. Oraları en azından bir kilit altına aldık, tekrar taktık. Görüyorsunuz. Bu depomuz var. Burayı kilit altına aldık. Bu saç olmaz dediler. Mümkün değil hocam. Daha önce tamirat gördü. Biz bu açılır kapanırdı. Raylı sistem yaptık ama tat vermedi. Yeniden yapmamız lazım dediler. Sizce görüşün dediler. Biz de görüşeceğiz inşallah. Evet. Hiç. Sadece bayrak direği kalmış. Biz dış anahtar taktık buraya. Gördüğünüz gibi şimdi içeriye geçeceğiz. Evet, anahtarımızı açtık. Evet, gördüğünüz gibi okulun içi çok harap şekilde. İçler acısı gerçekten çok kötü. Yani evet, görüyorsunuz camlar kırık. Çatı aynı şekilde, çatıyı görüyorsunuz. Kiremitler de kırıldığı için çocuklar girmişler, bunları kırmışlar. Çok şeyler olmuş görüyorsunuz. Bir cam sağlam görünüyor. Geldik geçen gene kapattık. Gene pencerenin camını açmışlar. Ama mutlaka bu okulumuzun güvenilir ortama kavuşturulması için bir kepenk mutlaka şart. İçeriden kilitlemeli. Mutlaka şart. Görüyorsunuz. Evet, bütün her yer malum, kapılar öyle bir şey olmuş ki vicdansızca kırılmış. Evet.
Görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. Evet. Vicdansızca olay. Evet. Evet, gördüğünüz gibi böyle bu halde okul. Böyle. Evet. Evet. Evet, camlar kırık. Evet. Gördüğümüz gibi artık her şey ortada. Bizim tavsiyemiz, bizim önerimiz, biz bu güzel okulumuzu en azından güzel çevreye, öğrencilerimizin içeride oyun oynayabileceği bir alan haline getirip düzenlemek. Gelecekte de halk eğitim gibi olabilir, herhangi bir kurslar olabilir, toplantılar olabilir, etkinlikler olabilir. En azından bu güzel alanda da bu etkinliklerin yapılması sağlanabilir. Bir kampanya başlatalım istedik. Gönüllüler olursa, herkes bir kepenk yaparsa, 27 tane cam var. 27 kepenk yaptırırlarsa, gönlümden ben bir kepenk, öteki 1, 2 neyse en azından bunu başlatırız. Arkasından kiremitlerimiz var, oluklarımız var, çevrenin düzenlemesi var, dış kapımız var. Yani önce bir çevre temizliği, bahçe düzeni, arkasından güvenlik için dış kapı, kepenk ve artık çatıya çıkacağız. Çatıdaki kiremitleri değiştireceğiz. Ondan sonra da bu okulumuzu en azından bir yağmurdan korumak. Ondan sonra da iş çalışmalara yavaş yavaş başlanırsa bu güzel eser bize, bizi bekleyen yavrularımıza, çevremize kazandırılır diye düşünüyorum. Şimdilik diyeceklerimiz bunlar. Allah yardımda bulunacak bütün eğitim gönüllerine, o eğitim gönüllerinin yardımcısı olsun. Ve onlara da biz şimdiden teşekkür ediyoruz. Yapacağız inşallah. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Bunun başka bir şeyi yok. Yapmamız lazım diyorum. Evet. Gördüğümüz gibi bu güzel eseri canlandırmamız lazım. Çevremize kazandırmamız lazım. Benim içim sızlıyor bunu söylerken. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. El ele vereceğiz. Bir şekilde Bu güzel okulumuzu canlandıracağız diye düşünüyoruz. Evet. Dişli Çok Programlı Lisesi'nden şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz. Yapılacak çalışmalarımızı da inşallah paylaşacağız. Sizlerle paylaşacağız. Aralıklarla her yaptığımız çalışmayı nasıl oldu, kimler tarafından yapıldı, en azından bu güzel eseri kazandırmak açısından, insanları bu çalışmayı özendirme açısından yapmayı düşünüyoruz. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz.